Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar, bol kazançlar diliyorum. Bugün de hafta sonu yolda kalan bir aracımız var. Biz bu aracı tamir ettik. Yine kuzenim yolda kalmış. Neden yolda kaldığını cihaza bağlayıp arkadaşlar sizlere birlikte paylaşacağım. Biliyorsunuz ki biz her zaman bahsediyoruz. Yolda kalmanın şansı %50 %50. Araçla gezmeye gittiği halde aracına tekrar biniyor, marşa basıyor ve araç çalışmıyor denildi bize. Çekiciyle hafta sonu dükkana geldi. Şimdi biz de neden çalışmadığını sizlerle birlikte bakacağız arkadaşlar. Benim birkaç tahminim var. Daha öncesinde başımıza gelen olaylardan dolayı birkaç tahminim var. Eğer bu olay da başınıza gelirse hani ben bir şey deneyeceğim. Eğer çalıştırabilirsem bunu çalıştıracağım. Ya hatta söyleyeyim size, krank sensöründen şüpheleniyorum. Ama tabii farklı şeyler de çıkabilir. Henüz cihaza bağlamadık. Bu bizim sadece tecrübelerimize dayanarak tahmin ettiğimiz bir şey. Daha önce başıma gelen bir Focus'ta gelmişti. Krank sensörü soketini çıkartıp yerine taktığımda araç çalışmıştı. O da Ordu'da kalmıştı. Bayağı bir uzaktaydı. Ordu Akkuş'taydı. Buradan bizi sesimizi giden herkese selam olsun. Ordu Akkuş diye ayırt etmeyelim şimdi. Fırça yemeyelim sizden. Şimdi bakacağız. Eğer krank sensörü ise krank sensörün soketini çıkartıp takıp bir deneyeceğiz. Ya da cihazla arızayı silip çalışıp çalışmadığını bir kontrol edeceğiz ama farklı şeyler de çıkabilir arkadaşlar. Yani yolda kalmasının sebebi farklı bir şey de olma olasılığı var. Bu yüzden bakalım, hadi cihaza bağlayalım sizlerle birlikte. Bakalım bu araç neden çalışmıyor. Arkadaşlar aracın Fiesta. Yanlış hatırlamıyorsam 2011 model olması lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım aracımız cidden çalışmıyor mu? Evet, kimse yok. Motor arızası diyor. 163 binde. Çalışmıyor. Evet, böyle çalışmayan araçlara biz neler yapıyoruz? Şimdi kain olmadığımız için arkadaşlar ve yeni teknolojiye ayak uyduracağımız için hemen şöyle mecburen OBD cihazı kullanmak zorundayız. OBD soketimizi şurada gördüğünüz üzere taktık. Yeri burada. Hemen şöyle bağlanalım. Bunun da kılıfı kırıldı arkadaşlar. O yüzden kılıftan çıkarttık. Mümkün olduğunca korumaya çalışıyoruz ama bizim cihazlarımız bizim için çok değerli. Ciddi anlamda maliyet bu cihazlar arkadaşlar. Otomatik sistem arayalım. Bakalım ne söyleyecek bizlere. Krank sensörü diye tahmin ediyoruz. Bakalım tahminlerimiz doğru mu? Sizce bu Fiesta neden çalışmıyor?
Biraz uzun sürüyor bütün sistemi taraması vesairesi. Çünkü biz hızlı test diyelim şöyle. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar taramaya başladı. Burada neleri tarıyor? ABS vesairesini tarıyor. İşte airbag'leri tarıyor. Her şeyi aklınıza gelebilecek elektronik bütün CAN hattı giden haberleşme olan her şeyi arkadaşlar tarıyor. Direksiyon modülünü tarıyor. Bu her şeyi tarıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta güzelce okuyun. Çekim kalitem çok kötü ya. Bu bekliyorum cihazımın gelmesini ama gelmedi. Bakın bu cihazda size bir şey daha göstereyim. Şimdi bilgi paylaşmak güzel. Biz de her şeyi ezberimizde tutmuyoruz arkadaşlar zaten. Şöyle bir bağlanalım. Bakın biz de internet kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz bunu görmüş olun. Yani internetten bilgi alıyor muyuz, almıyor muyuz? Bunları sizlerle birlikte paylaşalım. Bağlantı biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bağlandı. Şimdi buradan ne yapıyoruz? P tamam diyelim şuna. Şimdi burada biz arıza kayıtlarına şöyle bastığımızda algılayıcı A devresi. Şöyle bir geri çıkalım. Çık mübarek. Geç. Şöyle bir geri gelelim. Heh. Şöyle basalım arkadaşlar. Ya hayır hayır ya. Oo. Heh. Şöyle de arama butonuna basıyoruz buradan. Ve şöyle videolar çıkıyor. Sonra buradan görsele geliyoruz. Bu daha öncesinden Ford'da olan bir şey. Bakın size ne dedim? Tahmin ettiğimin üzere şöyle gördüğünüz üzere bu krank sensörü. Bu halkası. Burada araçla alakalı daha öncesinde internet camiasında bizim gibi sosyal mecralarda bu arızaları paylaşan, kodlarını paylaşan arkadaşların bütün videoları, resimleri, form yazıları her şey çıkıyor arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. Burada her şeyi görebilirsiniz. Bu arkadaşlarla alakalı, bu arkadaşların paylaştıkları alakalı, bizimle alakalı da keza görebilirsiniz. Bizlerin de videoları burada yüksek ihtimal çıkar. Şöyle videolar diyelim hatta. Bakın ben var mıyım? Evet, çok izlemiyoruz. O yüzden biz önerilere girmiyoruz. Tabii biz de eğer bu arıza kodunu P0336 kodunu videonun başına veya kıçına koyarsak biz de bu kategori içerisinde var oluruz. Evet arkadaşlar, krank sensörü gibi gözüküyor. Hemen şöyle geri gelelim. Vallahi bütün mesleğin Allah ne verdiyse her şeyini sizinle paylaşıyorum. Genel görünüm verileri, genel görünüm. Şöyle bir diyelim ki arıza kodunu bir silek. Hadi bakalım bir silelim. Silme başarılı dedi. Tamam dedik. Bekliyoruz. Evet. Tamam. Şimdi kontak, az önce burada ışıklar yoktu. Size gösteremedim, özür dilerim ama bütün sistemi veriyi tararken fan rolesi, kızdırma, işte mazot sensörleri vesaire, bunların hepsini arkadaşlar bir iletişim veri gönderiyor. Veri tabanından geri aldığı bilgiler arkadaşlar bize geri iletiyor. Bu iş bu şekilde yürüyor. Yani bu malzeme olmadan işin aslı biz iş yapamıyoruz. Hemen kontağı kapatalım. Şöyle bir daha açalım. Kendini yenilesin. Marşa basalım. Tekrar çalışmadı. Geri gelelim. Şöyle basalım bir daha. Buraları yüksek ihtimalle keserim arkadaşlar. Cihazda beklediğim yerleri keserim. Yine aynı şekilde test yapıyor. Fanı manı açıyor vesaire. Evet, aynı kodları veriyor arkadaşlar. Az önce bu kodların hepsini silmişti. Aynı kodları tekrar veriyor. Algılayıcıda bir problem var diyor. Bu yüksek ihtimalle krank sensörü. Krank sensöründen kaynaklı bir problem. Elektronik bir malzeme. Bununla yolda kaldığınızda yapacağınız hiçbir şey yok. Dediğim gibi soketi çıkartıp takacağım. Aracın çalışıp çalışmadığını sizlere göstereceğim. Şimdi kontağı kapatayım. Ben soketin olduğu yere geçeyim arkadaşlar. Bakalım eğer bu işlem aracı çalıştırıyorsa siz de yolda bunu test edebilirsiniz. En azından deneme amaçlı. Hadi kaput içine geçelim. Evet arkadaşlar, arabanın sağ tarafına motor trigger kısmına aracı kaldırdık. Şimdi buradaki şu kapağı sökeceğim ben. Bu krank sensörü hatası gibi duruyor ya, hani internetten de baktık, bize öyle dediler. İnternet öyle dedi yani. Emin de değilmişiz gibi konuşmamız yok mu? Şimdi yolda eğer başınıza gelebilirse, genelde bu araba bayağı toplu. Genelde bu muhafaza arkadaşlar birçok araçta yok. Ama kuzenimin aracında var. Bu aracı uyguna da aldı. Bayağı uyguna aldı. Temiz de bir araba. İsterseniz satabiliriz.
Şimdi muhteşem bir sanat eseri gibi bu kapağı buradan alalım. Arkadaşlar benim krank sensörüm işte burada. Bakayım. Kablosunda kopukluk vesaire gözükmüyor. Ama şarj kayışında çatlamalar gördüm. <clears throat> Ama bunda kopukluk yok gibi. A devresinde sorun vardı. Devrede bir problem var gibi diyor ama kopukluk yok gibi. Neyse. Şimdi bu soketi çıkarıyoruz. Gördüğünüz üzere. Tekrar yerine takıyoruz. Aracı indiriyoruz. Ben aracı indireyim arkadaşlar. Marşa basayım. Bakalım çalışacak mı? Şimdi bu kadar uzun beklemeyin siz. Evet. Arkadaşlar. Aracımızı indiriyoruz. Hiçbir şey yapmadık. Soketi çıkarttık, yerine taktık. Bakalım çalışacak mı? Eğer yolda kalırsanız bunu siz de deneyebilirsiniz. İhtimal var. Tabii cihazınız yok. Görmüyorsunuz hatayı ama. Hadi bakalım. Bismillah. Yok. Çalışmadı. Yemedi. Bazen de böyle yemeyebiliyor. Şimdi o malzemeyi yerinden sökeyim arkadaşlar. Aracı kaldıracağım. Yerinden sökeyim, öyle göstereyim sizlere. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar krank sensörümü şöyle söktüm. Nasıl söktüm? Önce krank kasnağımı 10-18'ini alıyorum. Krank kasnağını dışarı alıyorum. Şarj kayışını şöyle kenara alıyorum. Şunları da gevşetiyorum. Sonra şu bölümden onluğunu söküyorum ve dışarı alıyorum. Bu malzeme şu şekilde gördüğünüz üzere duruyor ve şu başından şu halkanın etrafını okuyarak arkadaşlar aracın çalışıp çalışmayacağına izin veren malzeme bu. Şimdi şöyle bir sorun var. Hata hiç silmeseydi bu belki diyemezdim ama hatayı sildiği için bundan şüpheleniyorum. Bir tane bundan tedarik edip arkadaşlar denemem gerekiyor. Yani şu çarkta bir darbe vesaire olsaydı gene çalışmazdı aracım ama ben çarkta bir şey görmüyorum. Manyetiği de bozulmuş gibi durmuyor. Hani bir darbedir, marbedir, pisliktir vesaire. Bu da buna etki yapabilir ama bana sorarsanız bu bozuk. Bu malzeme bozuk gibi geliyor. Bakacağız. Hadi hayırlısı. Kabloları mabloları inşallah fare kemirmemiştir ya. Fare kemirdiyse işimiz zor. Aynı bunun gibi arıza verdirir arkadaşlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı, bir takalım da bakalım ne olacak. İşler zor zor. Bu işler zor arkadaşlar. Şu gördüğünüz eski malzeme. Yenisi geldi. Şimdi yenisini yerine takalım.
Hop, şöyle kenardan kenardan ben bunu yerine takacağım. İki elimi de kullanmam gerekecek yüksek ihtimal arkadaşlar. Ben bunu takayım, videoyu devam edeyim. Arkadaşlar yeni sensörü yerine taktım. Bakın şuradan okuyor. Şöyle göstereyim. Eskisi burada. Yalnız burada yine olaylar olaylar dönüşüyor. Nasıl bir olay dönüşüyor? Bakın herkes telefonu eline almış. Abdullah Usta'nın yaşadığı şok.
Abi çok ya.
Evet.
Bak benim arsa şurası, tamam mı?
Ha bura mı?
Ha burası.
Ha bura.
He.
Ne olmuş abi?
Abi benim arsayı <laughs> haberimiz yok, ilana koymuşlar. <laughs> Satıyorlar arsayı. <laughs>
Arsel'den gidiyor ya.
Vallahi haberimiz yok ya. Bize de Sinan attı. Abi diyor senin arsayı satıyorlarmış diyor. <laughs>
<laughs> Neyse. Müşürü taktık arkadaşlar. Şarj kayışını bağlamadan önce marşa basıp çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için aracı yerinden aşağı indireceğiz. Tepede çünkü marşa basmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakalım gerçekten tahmin ettiğimiz gibi krank devir sensörü mü hatalı ya da tesisatında mı bir problem var, ama yüksek ihtimalle bu. Bir de şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu Focus'larda vesaire de çıkıyor. Focus'larda içinde altın alışımı olanlar da var. Şimdi krank sensörlerini araklamaya başlamayın. Bunları sökmesi zor, onu söyleyeyim. <laughs> Ama içinde altın olanı da varmış. Yani biz listede o şekilde gözüküyor ama bunda yok. Neyse ki bizimkinde yok. O yüzden biraz daha uygun maliyette alabiliyoruz bunu ama altın olanları, altın alışım olanları, altın kaplama olanları pahalıymış arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra aracı aşağı indirelim ve marşına basalım. Arkadaşlar aracımızı indirdik. Daha öncesinde bunu yolda işlem yapmışlar. Yüksek ihtimalle bunu eterle veya balata spirelle çalıştırmak için bu kelepçeyi sökmüşler arkadaşlar. Şimdi bakalım <laughs> doğru iş yapmış mıyız? Ya da gerçekten doğru teşhis yapmış mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım nedir ne değildir. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar marşa basmadan önce. Bu tabi bir tecrübedir. Yani direkt buna krank sensörü bizim dememiz daha öncesinde başımıza gelen olaylardan veya arabanın belirtisiyle alakalı bir durum. Tabii şu an marşa bastığımda ben de merak ediyorum. Acaba araba çalışacak mı vesaire. Tesisat ya da beyin sisteminde de bir problem olmuş olabilir. Ama biz genellikle bunu olayı sensörlerden yaşıyoruz ve bu araçlarda genelde sık yaşadığımız bir sorun arkadaşlar. Hatta bundan önce de arabanız kelkinme yapabilir. Yani gaz kesme, işte bir anda devirde giderken sallanma vesaire bu tür belirtiler yapabilir. Şimdi bu aracın kullanıcısı bir bayan olduğu için bu tür arızalarla tabii ki de aşırı neşir olmadığı için arkadaşlar net bir şey söyleyemedi bize ama gördüğünüz üzere sistem bunu gösteriyor bize. Ben bu arızanın zaten krank sensöründen olabilme ihtimalini biliyordum. Çünkü geçmişte olan bir deneyim.
Fakat cihazın da internet destekli olduğunu ve bizim gibi sosyal mecralarda bu arızaları paylaşanları da sizlere bu şekilde bu videoyu birlikte göstermiş oldum. Ha, şu demek değildir arkadaşlar. Ben bu cihazı aldım, bu arıza kodunu verdi, kesin arıza budur demek değil. Farklı araçlarda farklı bir şekilde de arıza kendini gösterebilir. Ne kadar çok konuştum. Hadi marşa basalım. Siz de merak ediyorsunuz değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Yüzümüze gül ya Rabbim. Oo. Evet. Peki şu ışık neden yanıyor biliyor musunuz? Çünkü hava derecesi 4. 4 olduğu zaman buzlu bir zemini göstermesi için arkadaşlar böyle ikazlar araçlarda mevcut. Yani bu niye yandı diye servise gitmenize gerek yok. Şu gördüğünüz işaret dediğim gibi havanın derecesinin düştüğüyle alakalı. Aracım çalıştı. Gördüğünüz üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hemen şöyle göstereyim. Motorun çalışmasını da. Dediğim gibi bundan şüphelenip arkadaşlar sağ tarafı bir şekilde hani olur ya kırsal kesimde kalırsınız vesaire. Sağ kısmında davlumbazını çıkartıp soketi çıkartıp takarsanız belki düzelme ihtimali var. Ben bunu Focus'ta yaşadım. Dediğim gibi orada Akkuş'ta yolda kalmıştık bir araçla. Kullanıcıya anlattım fakat kendisi bunu yapamadı. Yani soketi çıkarttık adam. Ben oraya gittiğimde sadece soketi çıkartıp taktım ve çekicisiz bir şekilde aracı çalıştırarak geri Samsun'a geri dönmüştü. Böyle bir olay eğer olur da başınıza gelirse bir ihtimal deneyin abi. Yani çıkartıp takın, bir şey kaybetmezsiniz. Belki benim sayemde bu video sayesinde yolda kalmaktan bir nebze olsun kurtulursunuz. Diyorum arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizi 100.000'e taşımayı unutmayın. Görüşlerinizi de yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Sizin de böyle arızalarınız var mı? Bakın ne kadar basit bir şekilde yolda kalınabiliyormuş arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.